Merhaba, ben Betül Leylak, Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Öğretmeniyim. Öncelikle hepinizin mübarek Ramazan-ı Şerif ayınızı tebrik ediyorum. Hepinize selamlar gönderiyorum. Bu ay inşallah ülkemiz ve tüm dünya için hayırlara vesile olur. Öncelikle bu videoyu araya almak istedim, çekmek istedim yeni konu anlatımlarımıza geçmeden önce. Geçen hafta verdiğimiz ödevlerin cevabını canlı canlı burada vermek istedim, size açıklamak istedim. Başlayalım. Geçen hafta biz sabit ve değişkeni görmüştük ve onlarla ilgili ben size ödev vermiştim. Sınıftaki eşyalarımız dile gelmişti ve bunların sabit mi değişken mi olduğunu bulmanız için size ödev vermiştim. Örneğin sıralarla başlayalım. Sıralar niçin sabit? Biz zaten sınıfta görmüştük. Ee, sınıfta da anlatmıştım size. Okulda, sınıfımda benim sıram, kapım, çöp kovam sabitti. Bunlar ilk haliyle kalan nesneler olduğu için sabitti. Kovayı ben hep sabit yerde mi duruyor? Hayır. Ya da sırayı siz hiç ittirmiyor musunuz? İttiriyorsunuz. Bir nesnenin sabit ya da değişken olması o nesnenin yerinin değişmesine bağlı değil sadece. Yani ben sırayı ittiriyorum, sıranın yerini değiştiriyorum ya da çöp kovasını e, yerini değiştiriyorum. Çöp kovasını alıyorum mesela, dışarı çıkarıyorum. Bu onun sabitken değişken olduğunu mu gösteriyor? Kesinlikle hayır. Çöp kovası hep çöp kovası olarak yaşamına devam ettiği için sabit. İlk haliyle kaldığı için sabit. En baştan başlayalım. Sıralar sabit. Neden? Sıra hep sıra olmaya devam ediyor. Bu yüzden. Kapı da aynı şekilde. Sıralardan birisi demiş. O da aynı şekilde. Bilgisayar ekranı sabit. Bilgisayar ekranı bilgisayar ekranı olmaya devam ediyor çünkü. İlk haliyle kalıyor. Çöp kutusu. Biraz önce de söyledim. O da sabit. Ama Emir'in kitabı değişken. Niçin öğretmenim? Emir bu sene beşinci sınıfa gidiyor. Seneye altıncı sınıfa gidecek. Doğru mu? Kitabı değişecek. Yediğim yemek gibi. Tabak aynı kalıyor. Sıra aynı kalıyor ama üstündeki yemek yani kitap değişiyor. Emir'in sırası sabit dedim zaten yine. Semra'nın kalemliği değişken. Semra bu yıl bir kalemliği kullanıyor. Öbür yıl başka kalemliği kullanıyor. Tamam. Semra'nın kalemliği değişebilir. Emir'in kitabı değişebilir ama Emir'in sırası, çöp kovası, bilgisayar ekranı, kapı sabit kalacak. Sabit ve değişken cevapları bu şekildeydi. Nedenlerini de açıkladım. Buna rağmen bir sorun olursa bana yazabilirsiniz. Şimdi altıncı sınıflara verdiğim Excel ödevine gelelim. Ben size canlı canlı yapacağım şimdi. Bir ders programı nasıl hazırlanır? Ardışık iki sayı yazıyordum. Size demiştim ki videoda da bunu anlattım zaten. Şöyle de kalın yapayım hatta.
Kalın yapayım. Hatta bir de güzelce ortalayayım, güzelce bakalım. İkisini seçiyorum mouse'umla. Şu köşedeki artıdan bak gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İstersen beş yüze kadar gideyim. Şu an altmış sekize kadar gittim. Kontrol Z ile geri alıyorum. Tamam. Yani istediğim kadar, hani demiştim ya okuldaki beş yüz kişi var. O beş yüz kişiyi tek tek bir, iki, üç, dört diye yazacak mıyım? Hayır, yazmayacağım. Böyle buradan sürüklüyorum, ardışık olarak götürüyor. Bir günde yedi dersim olsun. yediyi yazdım. Ve ne yapıyordum ben? Benim günüm vardı değil mi? Bu günümün günlerim vardı. Haftamın günleri vardı. Pazartesi. Pazartesiyi seçiyordum. Yine buradaki ekrana dokunuyordum. Çarşamba, perşembe, cuma diye götürüyordu otomatik olarak. Ben de bunları güzelce ortalayayım ve çarşamba biraz uzun kalıyor. Buradan çarşamba hücremi genişleteyim. Perşembeyi de genişleteyim. Güzel güzel dursunlar. Tamam. Hepsini seçiyorum. Vurgulama. Ne demekti vurgulama? Elime fosforlu kalemi alıyordum, çiziyordum. Kalın yapalım. Hatta italik yapalım bir de günlerimi. Altını da çizelim. Tamam. Ders saatlerimi de, onlar da biraz rengi farklı olsun. Yeşil olabilir mesela. Onlar italik olsun mu? Kalsın, olmasın italik. Şimdi derslerimi yazacağım. Derslerinizi siz zaten bilişimle başlayalım mesela. Derslerimi zaten istediğim gibi yazabilirim. Siz buraları, bu hücreleri dolduracaksınız. Öyle değil mi? Kısa yolu öğrendik. Mesela bilişimi ortalayalım ya da sağa dayayalım, sola dayayalım. İstediğim her şeyi yapabilirim buradan. Renk değiştirmem, yazı rengi değiştirmem de bu. Metin yazı tipi rengi diye çıkıyor zaten. Vurgu rengim, dolgu rengim, yani arka planımın rengini değiştiriyor. Altı çizelim, eğik, italiğim ve kalınım. Buradan da yazı fontunu değiştiriyorum. Buradan da yazımın boyutunu değiştiriyorum. Yükseltiyorum. Tamam. Ders programı bu şekilde. Ders programının buralarını zaten siz doldurursunuz. Çoğunuz da zaten yaptınız. Kontrol ettim E B A'dan. Onun da listesini atacağım zaten. Şimdi size göstermediğim bir şey vardı. Şuraya yoğunlaşalım. Ben size bu ortalama almayı e, süremiz yetmediği için göstermedim. Araya Cody girdi ve tam burada okullarımız maalesef ki tatil oldu. Uzaktan eğitime geçtik. O yüzden şimdi anlatacağım. Ben burada derslerimi yazdım. Bu benim bir hücremdi değil mi? Bu hücremin ismini ben nerede görüyordum? B sekiz. Burada görüyordum. Sol üst köşede. Birinci yazılı, ikinci yazılı diye yazdım. Burada numaralarımı yazdım. Buraya bir de ortalama diye ben bir hücre yaptım. Bu hücreye, boş bir hücreye bura. Buraya geliyorum. Burada bu F X yazıyor ya. Bu F X benim formüllerim. Tamam mı? Burada mesela topla var, eğer var, köprü var. Yani şu demek, köprü bir şeye, köprüyü falan değil de bizim öğrenmemiz gereken ortalama ve toplama bizim için yeterli. Ben şu an birinci ve ikinci yazılımın ortalamasını almak istiyorum. Ne yaptım öğretmenim? Birinci ve ikinci yazılarımı zaten yapmıştım. Ortalama diye bir yer açtım. Sonra da bu hücreye F X'e geldim, hücreye tıkladım mouse'la. F X'e geldim, ortalama diyorum. Bana diyor ki sayı bir ne? Yani ben ne ile neyin ortalamasını alacağım diyor. Matematik dersi için yapıyorum bunu. Matematiğin birinci yazılısı hangi hücrede? Hemen bak bakalım. Üstüne tıklayalım. C dört. Bak direkt seçti değil mi? İkinci sayıya geliyorum. D dört diyorum. Doğru mu? D dört hücresi mi bu? Evet. Tamam diyorum. Üçüncü sayım yok. Bak otomatik olarak yetmiş beş yazdı mı? Evet yazdı. Mesela ben matematik notumu değiştiriyorum. Birinci notumu yüz yapayım. Bakalım ortalamam burada değişecek mi? Bir boşluğa tıklıyorum. doksan oldu. Anında değişti. Doğru mu? Yani ben kendime Excel'de böyle bir ortalama hesaplama tablosu hazırlayıp istediğim yazılı notunu girebilirim. Bilişimden aldığım notu değiştireyim. Mesela elli yapayım. doksan almışım, ikinci yazılım elli. Tüh. Boşluğa tıklayınca otomatik olarak ortalamam değişmek, değişecek. Çok dikkatli bak. Evet değişti. Tamam. Ne yaptık öğretmenim? Ortalama yapacağım hücreyi seçtim. F X'e geldim, yani fonksiyon formüllere geldim. Bana dedi ki sayı bir hangi hücrede bulunuyor? Sayı bir. Zaten hücreye tıklayınca otomatik olarak yazıyor bu. Şu an zaten C dört seçili olduğu için C dördü iki kez seç dedi. Buna gerek yok. D dört diyorum. D dört zaten bura. Öyle değil mi? C dört ve D dört seçili. Üçüncü bir sayım yok. Mesela matematik için üç sınavınız var. Buraya üçüncü yazılı yazabilirdik. Buraya da ne diyecektik? E dört diyecektik. Öyle değil mi? Üçüncü yazılımız olsaydı. Mesela matematik için bunu yapalım. Hadi hep birlikte. Tamam diyorum. Şimdi ondan da yüz almış olayım. Bak ortalamam değişti. Matematik için üçüncü yazılı diyelim şuraya. Matematik için ben arka fonu da aynı renk yapalım. Ve ortalamıştım. Evet. Ben sadece matematik için üç yazılı yaptım. Ben yazılı notlarımı değişince ortalamam değişiyor mu? Evet. Ben nereden anlıyorum öğretmenim bu ortalamanın iki yazılı değil üç yazılı olduğunu? Ortalama hücresine tıklıyorum. Bana diyor ki ben C dördün, C dördü buldum hemen. C dört bu mu? Evet. C dördün, D dördün ve E dördün ortalamalarını aldım diyor. Aralarında bak noktalı virgül var. Tamam. Bilişim için ortalamaya geliyorum yetmiş. yetmiş neyin formülüymüş? Yani neyin ortalamasını almış? C iki ve D iki. Tamam. Ne yaptığımı son kez anlatıyorum.
F X, önce hücremi seçtim. Hücremi seçtikten sonra F X'e tıkladım. F X benim formül sekmemde. Notlarım nerede yazıyor? Sayı bir değerlerim. Bunları yaptım ve tamama tıkladım. Ben bu değerleri değiştirince otomatik olarak formülümden ötürü ortalama hücrem de değişecek. Şekil A'daki gibi. Excel'de böyle hesaplama yapabilirim formüller kullanarak. Bu formüller zaten hazır. Şekil A'da görüldüğü gibi ortalama parantez aç, hücreyi yaz, noktalı virgül koy. İkinci sayı hücresini yaz, kapat. Otomatik olarak hesaplıyor. Tamam. Bunu zaten ben kendim elimle yazdım ortalama diye. Sorun var mı? Böyle bir not hesaplama tablosu yapabilirim Microsoft Excel'de. Excel'in uzantısı neydi? X large small'du. Ders programını siz zaten hazırladınız. Bunda sorun yok. Bir de ben yetiştiremediğimiz için bunu göstermek istedim size. Şimdi yepyeni bir konuya geçeceğiz. Bu konu veri tipleri. İlk defa anlatacağım bir konu. Lütfen can kulağıyla dinleyin ve defterinize yazın. Veri tiplerinden sonra Cody'yi baştan sona oynamanızı istiyorum. Videoda zaten görüşeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Veri tipleri. Veri, veri dediğim şey benim neydi? Benim veri dediğim şey bilgiydi. Yani benim şu an ismim ne? Biz ismimin ne olduğunu biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz. İsmim Betül. Betül ismi sizin için aslında bir veri. Benim ismimi barındırıyor. Bazı veri tipleri var. Yani bu veriler ayrılıyor. Mesela benim karakter dediğim şey ne? Karakter şu demek. Mesela Twitter'da ben tweet atarken diyor ki bana yüz altmış karakterden fazla olamaz tweetin. Yani biraz kısa kes diyor. Karakter dediğim şey tek bir V mi? Bir karakter. Bir karakter. Tek bir V. Mesela tek bir rakam yedi. Bir karakter. Tamam. B harfi bir karakter. Bunların zaten tanımlarını yazmanızı istiyorum defterinize. Buraya yazılacak. Şunu da açıklayayım hemen. Zaten siz biliyorsunuz ama ben gene söyleyeceğim burayı yazıyoruz diye. Mesela ilk Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayar defterimizde yoktu. Onu yazacağız. Veri tipleri defterimde yok. Onu yazacağım. Onun dışındakilerin hepsi defterimde mevcuttu zaten. Karakter dediğim şey bir rakam olabilir, bir harf olabilir. İki tane karakter birleşince ne oluyor? İki veya daha fazla karakter dizisi oluyor. Dizi birden fazla demek. Tamam. Mesela B harfi bir karakter. Ben Betül deyince birden fazla karakter mi birleşti? beş birden fazla mı? Evet. O zaman Betül karakter dizisi. Tamam. Sayısal veri tipi. Sabit, açı otuz derece bir sayısal veri tipidir. Ya da uzaklık dokuz yüz kilometre. Mesela şu an ben Ankara'dayım ve aramızda tam bin kilometre var. bin kilometre sayısal bir veri tipidir. Bu tanımları tek tek yazın. Tamam. Mantıksal veri tipi şu. Ben diyorum ki size, beni seviyor musunuz?
Evet ya da hayır diyorsunuz. Cevap bu. Evet, hayır. Evet ya da hayır diye cevap verebiliyorsam bu mantıksal veri tipidir. Yaşın kaç deyince ben sana evet ya da hayır diyebiliyor musun? Yaşını söylüyorsun. Tamam. Mesela özel veri tipi dediğim şey şu. Benim tarihim, saatim, adresim, yani bana ait olan özel bilgiler, hesap numaram, T C kimlik numaram, özel veri tipi. Tamam. Özetliyorum. Burayı ezberlemiyorum. Ezber yapmama gerek yok. Sayının ne olduğunu biliyorum. Sayısalın ne demek olduğunu zaten biliyorum. Karakterin ne olduğunu açıkladım. Karakterle, karakterde şunu karıştırmıyorum. yedi de bir karakterdir. Niye? Bir tane çünkü. Karakter veri tipi B tek başınaysa karakter veri tipi, birden fazlaysa yani Betül'se ya da B ve E ise karakter dizisi veri tipi. Mantıksal dediğim şey evet hayırdı. Özel veri tipi dediğim şey de hesap numaram, ev adresim, öyle değil mi? Ya da tarihim, saatimdi. Veri tiplerini defterime mutlaka yazıyorum. Ve şimdi bu ikinci ödeviniz, E B A'da bunu da yapacaksınız. Burada mesela ben örnek olarak gösterdim. Burada isim var, soy isim var, cinsiyetim var benim ve okul numaram var. Ben mesela e, size soy isminin ilk harfini kendi soy ismimden Leylak'ın ilk harfi olan L'yi yazdım. Değer dediğim şey bu. Tamam. Benim soy ismimin ilk harfine L. Verdiğim değer bu. Bunun veri tipine L tek bir karakter mi? Evet öğretmenim. O zaman karakter veri tipi. Hadi şöyle bir kopya vereyim. İsmim Betül. Birden fazla mı harf var? Yani karakter var. O zaman Betül yani ismim ne olur? Veri tipi karakter dizisi olur. Tamam. Birden fazlaysa karakter dizisi. Ve en son büyük ihtimalle hepiniz de kapanışı bununla yaptık. Çok harikaydı. Cody. Cody'de ben algoritma ve programlama, kodlama mantığını öğrenmiş, öğrenmeye başlamıştım daha doğrusu. Tam o arada ara verildi zaten. Cody'de ben üç bölümüm vardı benim. Başlangıç, döngülerim, döngü birim ve döngü ikim. Başlangıç dediğim şey de ben teker teker nereye gideceksem onu yapıyordum. Örneğin bayrağa ulaşmak benim amacımdı. Bayrağa ulaşırken bulunduğum yeri saymıyordum. İlerliyordum. Mesela bir sola, iki, üç, dört, beş tane sola gidiyordum. Doğrusunu yazdım zaten buraya. beş sol diyordum, altı tane aşağı diyordum ve bayrağa ulaşıyordum. Bu benim başlangıç düzeyim için yeterliydi. Fakat sonra biz neyi öğrenmiştik? Ben size demiştim ki biz niçin altı kere sola gidecekken ya da şu an beş tane gittik ama ola ki altı olsun. Hadi altı tane aşağı gidecekken niçin altı kere e, aşağı aşağı deyip basalım? Niye kendimizi bu kadar yoralım? Kısa yolu vardı. Tekrar komutunu kullanıyordum.
Tekrar komutunda şekilde görüldüğü gibi tekrar köşeli parantez, köşeli parantez içine tekrar sayımı yazıyordum. Sonra süslü parantezi açıyordum. Hangi yönde gitmek istediğimi yazıyordum ve sonra süslü parantezi kapatıyordum. Parantezi kapatmadan komut satırım çalışır mıydı? Çalışmazdı. Çok güzel. Tekrar ettim. altı kere aşağı komutunu kullandım. Aşağı indim. Birinci hazinemi aldım. Sonra ikinci hazinemi almak için dört kere de sağ yönünde ilerliyordum. Sizden şunu istiyorum. Tüm beş ve altıncı sınıflardan Cody'yi kendi kendinize birden başlayıp, başlangıçtan başlayıp döngü bir ve döngü ikiyi tamamlayın. Tamam. Cody çok önemli. Ee, bir iki hafta sonra yaklaşık başka bir kodlama oyununa geçeceğiz. O yüzden Cody'yi unutmanızı istemiyorum. Cody cebimizde her zaman dursun.